Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçen hafta sonu Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu iki bin on sekizde Danıştay sekizinci Daire'nin verdiği kararı Milli Eğitim Bakanlığı'nın temyiz etmesiyle yeni bir karar alarak öğrenci andının okunmasını temelli olarak yasaklamıştır. Temyiz hakkını kullanarak Danıştay'a giden Milli Eğitim Bakanı'na soruyorum şimdi. Andımızın nesinden rahatsız oldun? Türk olmaktan mı? Doğru olmaktan mı? Çalışkan olmaktan mı? Küçükleri korumaktan mı? Büyüklere saygı göstermekten mi? Yükselip ileri gitmekten mi? Atatürk'ün gösterdiği hedefe yürümekten mi? Yoksa varlığını Türk varlığına armağan etmekten mi korkuyorsun? Ne mutlu Türk'üm diyemiyorsan eğer o makamda hala niye oturuyorsun? Utanmıyor musun? Ter basmıyor mu seni? Yüzün kızarmıyor mu? Türk milleti adına bu karara imza atan Danıştay üyeleri, size de söylüyorum, aynı sözler sizin içindir. Üstelik Atatürk'ü devlet nişanlarından çıkarmaya da utanmadınız mı? Yazıklar olsun size. Bu kararlar Türk ve Atatürk'e karşı olanların kararlarıdır. Bu kararlarda etkisi veya imzası olan herkes tarih önünde sorumludur ve er geç Türk milletine hesap vereceklerdir. Bu andın dayanağı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda Atatürk ilke ve inkılaplarına ve anayasada ifadesini bulan Atatürk milliyetçiliğine bağlı Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyen, koruyan ve geliştiren, ailesini, vatanını, milletini seven ve daima yüceltmeye çalışan, Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarını bilen ve bunları davranış haline getirmiş yurttaşlar olarak yetiştirmek kuralı yer almaktadır. Türk devletini ve milletini ebediyete kadar yaşatacak, çağdaş uygarlığın ve medeniyetin ortağı ve öncüsü yapacak, yeni nesillerin yetişmesini sağlayacak nitelikteki öğrenci andının kaldırılmasına ilişkin değişikliğin haklı ve hukuksal temellere dayanmadığı, külliyede görev yapan, Türklükten rahatsızlık duyan bazı kişilerin Milli Eğitim Bakanı'na ve Danıştay üyelerine baskı kurmak suretiyle böyle bir sonuca ulaştıkları anlaşılmaktadır. Kararın böyle alınabilmesi için Danıştay'da yedi üyenin değiştirilmesinin beklendiği iddiası devletin varlığı ve geleceği için endişe vericidir. A K P sayesinde Türk olmaktan kurtulduk diyen haysiyetsizlerden bazıları hala milletvekili. Afrika devletini federasyon olarak kuralım, başkent İstanbul, resmi dil Arapça olsun diyen eski baş danışman için savcılık harekete geçmedi. Yeni anayasa ile başlayacak hukuk reformu süreci Türkiye milletinin inşa sürecini tamamlayıp güven altına alabilir diyen halen baş danışman olan bir Türk düşmanı görevine devam ediyorsa bu iş nereye varacaktır? İngilizler İngiltere, Fransızlar Fransa, Almanlar Almanya milleti demeyi kabul eder mi ki siz gönüllü olarak Türkiye milleti diyeceksiniz? Size yuh olsun! Siz Türk olamazsınız. Cumhurbaşkanı devletin başı olarak bu kürsüden anayasanın yüz üçüncü maddesine göre anayasaya, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağına, büyük Türk milleti ve tarih huzurunda namusu ve şerefi üzerine yemin etmiştir. Yeminle sadık kalarak Cumhurbaşkanlığı bünyesine kadar sızmış olan bütün Türklük düşmanlarını temizleyeceğini ummak istiyorum. Şehit kanlarıyla sulanmış yurdumuzun her köşesine, al bayrağın gölgesinde yaşamakta olan seksen üç milyon vatandaşımız hangi etnisiteden olursa olsun Türk milleti olarak bir bütündür. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bu kürsüden yemin eden herkes, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı, bakanlar ve milletvekilleri, Türk kimliğini taşımaktan ve Türklük aidiyetinden rahatsızlık duyanlar varsa ya akılları başlarına alarak ettikleri yeminde olduğu gibi şeref ve namuslarına sahip çıksınlar ya da Türk milletine daha fazla musallat olmadan istifa edip gitsinler. Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağına ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağına büyük Türk milleti önünde namusu ve şerefi üzerine yemin eden yirmi yedinci dönem milletvekilleri olarak bizler hep beraber yeminimize sahip çıkalım. Vatan savunması için Çanakkale'de can veren Mehmetlerin, İstiklal yolunda sıra dağlar gibi durup toprağa vatan yapanların, Cumhuriyet'ten bu yana dağlarda bölücüye karşı varlığım Türk varlığına armağan olsun diyerek şehadete giden aziz gidenlerin aziz hatıraları keşke Yunan kazansaydı diyen Fesli Meczup'un yoluna feda edilemez. Türk'ün ülkesi Türkiye'de, Türk'ün çocuklarına Türk'üm demeyi yasaklamak ne demektir? Milletin kürsüsünden büyük Türk milletine sesleniyorum. Artık sahip çıkmamız gereken her şeye sahip çıkalım. Muhtaç olduğumuz gerekli her şey ey Türk gençliği diye başlayan hitabede yer almaktadır. Türk olmaktan gurur duyan İYİ Partililerin iktidarında bütün Türk çocuklarına andımızı coşkuyla okuyacaklarını